Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri aramızda görmek çok mutlu etti bizi. Sağ olun.
Sağ olun. O mutluluk bize ait. Şimdi başkanım bir protesto var, boykot var, bildiri var, mahkeme bilgi diyelim.
Protesto değil. Protesto değil mi?
Ne açıklamamız?
Biz buranın sahibiyiz. Biz protestoya gelmedik. Biz bizi dikkate almayan insanlara derdimizi anlatmaya geldik. Yani bunu protesto, eylem gibi değerlendirmeyelim. Burası bizim yuvamız, bizim kendi evimiz. Onu özellikle belirtmek istiyorum.
Ben bilhassa sordum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi bir mahkeme süreci var galiba. Açılmış bir mahkeme var. Buna dair de sonuçlar nasıl, geri dönüşler nasıl? Onlarla ilgili bilgi alayım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. OYAK tarihinde ilk defa kurulmuş olan, OYAK üyeleri tarafından kurulmuş olan bir sivil toplum teşkilatıyız biz. 41 yılda teşkilatımız var. Üyelerimizin tamamı OYAK'tan emekli olmuş, maaş sisteminde bağlı olan üyeler. Bu üyelerin 2022 yılındaki açıklanan NEMA oranının düşük olduğunu bize talepleriyle, bize istekleriyle bildirdiler. Biz de bunu hukuka taşımıştık mahkemeye. Mahkeme sonuçlandı. Gerekçeleri kararı elimize açıklandı, verildi. Biz bu mahkeme sonucuna göre iki tane kazanım elde ettik. Değerli OYAK avukatları bizim derneğimizin OYAK üyelerini temsil etmediği noktasında beyanda bulunmuşlardı. Ve OYAK üyelerinin hakları ile ilgili dava açamayacağımızı söylemişlerdi. Mahkeme heyeti bunu kabul etmedi. OYAK Derneği'nin OYAK üyelerini temsil ettiği ve OYAK adına yapılacak üyelerle ilgili her çeşit davayı açma hakkına sahip olduğumuzu bize bildirdiler. Sayın Mahkeme heyeti görevsizlik kararı verdi. İdari mahkeme veya istinaf dedi. Biz de idari mahkeme olarak yolumuza devam ediyoruz. Hukuka güveniyoruz. Sonuna kadar götüreceğiz.
Çok güzel. Şimdi eğer sonuçlanırsa bizim lehimize dediğimiz yerden ne olacak? Onları da bir açıklayalım.
Şöyle söyleyeyim. Biz OYAK üyeleri olarak, emekli üyeleri olarak bize bilgi verilmiyor. Şeffaflık yok. Temsilde OYAK'ta hiç temsil edilmiyoruz. OYAK bizim için kapalı bir kutu. Bizi dikkate almıyorlar. Biz dikkate alınmamızı kendi evimizde yabancı gibi olmamayı istiyoruz. Biz ev sahibi olarak olmayı istiyoruz. Bu geçen yıl açıklanan NEMA bizi tatmin etmedi. Kafalarımızda şüpheler oluşturdu. Biz bunun yeniden tespit edilmesi, bize ispatlanmasını istedik ama maalesef OYAK hala bu konuda ayak diriyor, kabul etmemeye çalışıyor. Biz sonuna kadar gideceğiz.
Nemalar, sandıktan yararlanma var mı? Sandıkla ilgili bir konu var. OYAK sandığı kaldırdı diye. Doğru mudur?
OYAK sandık değil zaten. OYAK bir emekli Maaş sistemine bağlı üyelerin olduğu bir, ben emekli olduğum için ve üyelerimiz de emekli sistemde olduğu için o şekilde girmek istiyorum. Çalışanlara dahil etmek istemiyorum. Bizim OYAK'ın şu anda sandık olarak düzenlenen bir hükmü yok.
Tamam. Yani eskiden vardı, şimdi yok. Bu boyutta mı değerlendirelim?
Ya eskiden de yoktu.
Yok muydu? Ha tamam.
Hayır, OYAK üyelerinin birikimlerini 7 emin sıfatıyla kullanan özel bir kuruluş.
Ha, tamam. Yani anlamak ve halka da anlatabilmek amacıyla soruyorum soruları.
Tamam, tamam. Ha, şunu da ben söylemek istiyorum. Ordu Yardımlaşma Kurumu devletin bir kurumu değil. Özellikle ben bunu söylemek istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nın herhangi bir hiyerarşik yapısı içerisinde değil. Milli Savunma Bakanlığı'nın görev alanına girmiyor. Devletin bir kuruş parası yok. Bütün birikimler üyelerin paralarıyla olmuş, işletme iştirakler bunların paralarıyla büyümüştür. Dolayısıyla OYAK bir kamu kurumu da değil. OYAK'ın bütün varlığı biz üyelere ait.
Ha, süper. İşte tam anlaşılması gereken, çünkü yanılgılar var. Sanki askeri bir oluşum önce içinde kendi çalışanlarıyla kurulmuş da ondan sonra onlar sahiplenmiş, dışarıdan emekli olanlar emekli olduktan sonra kopmuşlar gibi bir algı yaratıldı.
Hayır, hayır.
Abimden biliyorum, abim de biliyorsunuz albay emekli.
Evet. Şöyle, ben yanlış anlaşılmayı engellemek için söylüyorum. Ordu Yardımlaşma Kurumu'nun bütün kaynakları mesleğe ilk başlayan bütün rütbe ve statülerdeki personelin her ay maaşından kesilen %10'luk bir miktarla OYAK kurumuna aktarılarak OYAK'ın bu devasa büyüklüğe ulaşmasını sağlamışlardır. Fakat çok enteresan ben bir şey söyleyeceğim. OYAK biliyorsunuz Türkiye'nin ilk üçüne giren, ödediği vergilerle Türkiye'de 2.3 bir katkı sağlayan Ordu Yardımlaşma Kurumu bu zenginliğe rağmen maalesef bu zenginlikten biz üyeler olarak faydalanamıyoruz.
Asıl amacımız tam özetiyle de bu gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Peki çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum, inşallah sonuca da ulaşılacaktır. Hak mücadelesi bu.
Evet, biz ses olmaya geldik. Dileklerimizi, isteklerimizi duyurmaya geldik. Bunu da başaracağımıza inanıyoruz. Biz yılmayacağız. Bakın şunu ben özellikle söylemek istiyorum. Dün bir üyemiz aradı. Ameliyattan çıkmasına rağmen çok enteresan bir cümle kullanarak ölsem dahi hakkımı aramak için OYAK önüne geleceğim dedi. Yine Muğla'dan, biraz önce görüştüm Merzifon'dan, Türkiye'nin dört bir tarafından bu OYAK'a canını, kanını, bütün varını vermiş olan üyelerimiz haklarını alamadıklarını belirterek bu meydana geldiler. OYAK önüne geldiler, evimize geldiler. Fakat enteresan bir şey söyleyeceğim. Biz evimize geldiğimiz halde OYAK yönetimi tarafından kapı dışarı ediliyoruz. Şu görmüş olduğunuz duvarlara pankartımızın asılmasına izin vermiyor. Burasında bizim hakkımız var. Biz dışlanıyoruz. Bir suyu bile dahi vermiyorlar bize. Biz buna itiraz ediyoruz.
Özellikle belirtmek istiyorum. Tuvalete gidecek arkadaşlarımız orada evine gidiyor tuvalet ihtiyacını karşılamak için. Bu kadar. Yani yabancı bir yer değil burası. Bizim diyoruz ama maalesef bizim paralarımızla maaş alan insanlar bizi içeri almıyor, bizi reddediyorlar. Ben bunu da özellikle ilgili yerlere duyurulmasını istiyorum. Biz burada bu kadar insanın hakkını aramak için geldik. Bir haksızlık var, bunu ifade etmek için buradayız. Ses olacağız ve duymayan insanlara duyuracağız, görmeyen gözlere de göstereceğiz.
Başarılar diliyorum. Teşekkür ederiz başkanım.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.